Uğur'cum seninle başlayalım. Eğer Cem kadro hazırsa dev ekrana verelim. Uğur hocamı Serkan'la birlikte oraya da alabiliriz. Trabzonspor geçen haftanın moralli takımı Trabzonspor. Bu hafta çıkan 11 şu an ekranda, dev ekranımızda daha doğrusu. Uğur'cum seni ameliyat masasına doğru, hastaya doğru alalım lütfen.
Hemen geliyorum.
Yanında da anestezist Serkan mı olur, kim olur?
Abi kalemi kaptım.
Pekala. Nasıl bir maç? Neler düşündü Şenol Hoca? Ne kadarını uygulayabildi Hatay maçında?
Şimdi önce Trabzonspor'un 11'ini değerlendirerek maça başlayacağım ki zaten 11'i değerlendirdiğimiz anda Trabzonspor'un hücum anlamında hiçbir planı olmadığını görmek zorunda kalıyoruz. Sadece dizilişte Draguş sol kanatta, Visca sağ kanatta başladı ama zaman zaman yer değiştirdiler tabii. Şimdi önce geri dörtlüyle başlayacağım. Sezona formda başlayan bir Eren Elmalı var. Özellikle milli takımdan dönüşte hırslıydı. Hem çabukluğu hem de form bulmasıyla beraber takıma dinamizm kattı ama tabii burada sen sezon başı oraya Barisic transferi yapıyorsun. Madem Barisic'i oynatmayacaksın neden almış oluyorsun gibi bir soru işareti oluyor. Bugün Trabzonspor'da iki savunma ikilisi Denswil ve Savic sakattı. Onların yerine Serdar Saatçi ve Mendy oynadı ki Mendy bence tartışmasız Süper Lig'deki en iyi 3-4 tane 6 numaradan bir tanesidir. Ama Trabzonspor nedense hem Abdullah Avcı döneminde hem Şenol Güneş döneminde Mendy'yi stoperde kullanıyor. Ya elimizdeki var olan en iyi oyuncuyu bile yanlış yerde oynattığımız için yararlanamıyoruz.
Peki hemen Serkan'a şunu soralım. Mendy'yi orta sahaya çekse stoper tandemi kim olabilirdi Serdar Saatçı'nın yanında?
Kim vardı stoper başka?
Bugün için olmaz. Çünkü bugün iki tane, bugün 3 stoper sakattı ama
Mecburiyetten o zaman Mendy'yi 4 numarada oynat.
Ama bu sezon başından beri
sezon başından beri alıştırdılar.
mecburiyet kelimesinden kaynaklanarak hep Mendy orada deniyorlar ama Mendy'nin ben ön libero'da da tartışmasız dedi ya mesela, ben öyle düşünmüyorum yani Mendy'nin.
Sen tartışıyor musun yani?
Tartışırım abi çünkü Türkiye'nin ilk üçe girer diyor.
Ben Gedson Fernandes'in yanına çok rahat yazarım Mendy'yi.
Sen Mendy'yi nerede oynatırsın Serkan Hoca?
Ya ben de orta saha oynatırım. Zaten sıkıntı zaten Trabzonspor'da geri dörtlü, birbirlerine yakın oynamaması ve alanlar hani böyle biz genişliyoruz ya, bunu Trabzonspor'da yaşıyor ve çok kolay pozisyon veriyorlar.
Peki şunu soracağım sana.
Çok kolay pozisyona giriyorlar.
Galatasaray'da Torreira, Sara. Bir tanesini kesip Mendy'yi koyar mısın? Ya da Fenerbahçe, İsmail, Fred, Amrabat.
Koymam.
Bir tanesini kesip oynatır mısın?
Amrabat.
Koymam. O yüzden dedim o. Dedi ki
İşte ben Gedson'un yanına
Beşiktaş'ta oynar mı?
yok şey iyi oynuyor.
düşünüyorum. Çok rahat oynar.
El Musrati ya da Ndour.
Hayır hayır çok.
Enduru Fernandes yine Mendy'yi oynatmam orada.
Yine oynatmaz.
Ben çok çok rahat oynatırım abi.
Oynatmam.
Beşiktaş taraftarına sor.
Ya şu an mesela verdiği geçen seneden beri bak Uğur performansa göre vereceksin.
Uğur şöyle bir şey var.
Şimdi bir oyuncu tamam yeri burada olmayabilir.
Ama sonuçta bir özelliği var. Bir futbolcu işte sağ kanat oynar, sol kanat oynar, istediği yerde oynatabilir. Ama özelliğini gösterebilecek oyuncu potansiyeli.
Körelttik abi, adamı körelttik ya.
Yani körelttik diye bir şey yok. Burada da o verimi yapabilir. Çünkü geriden
Serkan, şimdi
Ya buna katılmıyorum ben.
görebilmek, stoper oynamak.
Mendy'yi orta saha oyuncusu olarak zaten kendisi de söylüyor.
Bak.
Ben orta sahada daha iyi oynuyorum diyor ama Gedson'la yan yana oynattığın zaman Gedson orta sahayı çok fazla tutabilen bir oyuncu değil. Onun farklı özellikleri var.
Gedson Fernandes. Aynen.
Konuşturmaz o beni. Farklı özellikleri var. Ama bir Torreira'yla
<laughs> Konuşturmaz o beni dedi.
Duydum.
Ya çok iyi ya.
evet.
Sen bir bantla gelsin abi. Sen konuşurken Serkan'ın ağzını bantla konuş, çıkarırsın abi.
Hayır, şeyi destekleyecektim.
Bundan sonra çentik atacağım benim lafımı kesen.
Hayır Oğuz abi seni destekleyecektim. Fernandes merkez oyuncusu gibi oynamıyor.
Bir.
Gezgin oynuyor her yerde.
Ben Fernandes demedim ki. Gedson'u mu söylüyorsun?
Gedson de Fernandes değil mi?
He. Gedson aynı şeyi
Gedson Fernandes.
Evet, Gedson Fernandes.
söyledik. Bak şöyle bir şey yapalım.
<laughs> Demedim ki ya.
Şöyle bir şey yapalım. Ben söylemek istediğimi söyleyeyim. Sen de aynısını söylediğin için zaten bir şey değişmiş olmuyor.
Tamam.
Ya çok iyi.
Destekliyorum ben seni o yüzden.
Ha, ben de seni destekleyeyim.
Uğur Hocam, ben sana geçen hafta dedim ki ameliyathaneden dormikum getir. Rahat konuşabilmenin ana faktörü, sana ben altın anahtar sunuyorum.
Ya çok iyi ya.
Sen baksana tepki gösteriyor.
Dormikum. Böyle bir yarım saat önce bunlara şöyle kaç cc vereceksen ver, rahat rahat anlat.
Oğuz abi fazla sisi.
Oğuz Altay küstü yalnız. Oğuz Altay küstü bak, sırtını döndü abi.
Oğuz Altay'ı canlı yayında sakinleştirebilecek bir anestezist şu an yok.
Hani bak taraftarlar hani sırtını takıma döner ya kötü performans gösterici. Oğuz Altay da sırtını döndü abi.
Yok, arkamı dönmedim de hakikaten protesto ettim sizi biraz. Evet, Mendy'yi ne alınacak?
Çok alındık.
Mendy'ye alıştım ben artık, siz de alışacaksınız. Mendy'yi orta saha oynattığın zaman Gedson'la beraber, Gedson tamamen statik bir orta saha oyuncusu değil. Orayı tutmaz. Torreira'nın tuttuğu gibi tutmaz. Amrabat'ın tuttuğu gibi tutmaz. Onun için Mendy ile Gedson'un oynadığı bir orta saha rakipler için çiftlik olur. Bana göre. Sen farklı düşündün hocam, o ayrı.
Ben ya orada bir söylemek istediğim şu. Şimdi bazı oyuncular doğru yerlerde gerçekten parıldar.
Ama şu kapsamda
Örneğin bak sana Marco Aurelio örneğini vereceğim abi.
tamam ben oynadım. Trabzonspor'da hücum anlamında Trabzonspor'da oynamadım ben onunla.
Trabzonspor'da oynamadın. Trabzonspor'da nerede oynatıyorduk abi? Burada. Tamam.
Ben ilk geldiğim zaman Fenerbahçe'ye, tamam da Fenerbahçe ilk geldiğinde Marco Aurelio göndermeye bile düşünüyorlardı Daum.
Fenerbahçe'de adam milli takıma yükseldi.
O antrenmanlarda hazırlık maçlarında inanılmaz şekilde 10 numara oynamadı.
Çünkü 10 numara
Ön libero oynadı. Ön libero transfer edeceklerdi. Marco'yu bir koydu oraya. İnanılmaz.
inanılmaz parıldadı.
Hem defansif hem ofansif inanılmaz oynadı.
Neden? Doğru yerde oynadığı için.
Tamam da takım iyiydi. Şimdi sen bu takımın içinde Mendy'yi de koysan buraya, ne bileyim Fernandes'i de koysan bu takım iflah olmaz şekilde sana görüntü veriyor.
Ya o apayrı bir konu canım. O apayrı bir konu.
Sana bir önemli soru Serkan Hoca. Sen şimdi mesela futbolun temel prensiplerinden bir tanesi tabii ki bütün takımlar için ama şimdi mesafeler hatlar arasında açıldığı zaman zaten başarılı olmak mümkün değil. Hem atakta, ofansta hem defansta. Peki Şenol Güneş gibi bir hoca bunu şu takımda neden beceremiyor? Sence bugün?
Ama daha yeni geldi. Zaten becermeye çalışıyor.
Yo ben
Abi herkes yeni geldi.
Sonuçta enkaz aldı.
Bir şey söyleyeceğim.
Şenol Hoca enkaz aldı.
Serkan bir şey söyleyeceğim. Bak herkese yeni geldi diyoruz. Mourinho 3,5 ay oldu.
Ben yeni geldi demiyorum Mourinho'yla. Mourinho artık biz sallıyor sallayacağımızda.
Şenol Güneş herkes öyle söylüyor ya. Şenol Güneş aynı şekilde yeni geldi. Ya hatların birbirine yakın olmasını anlatmak, onu saha içinde uygulatmak 20 sene kalmasına gerek yok.
Kolay olmuyor Oğuz abi. Öyle değil. Bu takıma Bazı oyuncular şimdi geliyor, egolu oyuncular var. Bazıları kabullenmiyor hocayı. Bazıları farklı düşünüyor. Bazıları da sabote ediyor.
Şimdi bak bu dediğin normal bir takım düzeni için, bu dediğin çok haklı normal bir takım düzeni için ama Trabzonspor buna uygun değil.
Anladın mı ne demek istediğimi?
Nedenini söyleyeyim sana. Bu takım gelen her hocaya gönderir abi.
Tamam işte enkaz aldı.
Öyle bir takım var şu an Trabzonspor'da.
Geçen seneki Beşiktaş gibi mi?
Bak Hüseyin Hoca'yı aradım ben.
Kesinlikle. Ya o öyle bir...
İlk Şenol Hoca gittiği zaman gel hocam dedim, işiniz çok zor dedim. İlk aldığınız takımın hiçbir hürriyeti yok yani. Böyle oyun anlayışı yok. Yani farklı farklı düşünceler ve hep o aynı tarz oyuncular transfer etmişler. Yani Abdullah Avcı ya bildiğin bombayı bırakmış Şenol Hoca'nın eline oyuncu şey olarak.
Kesinlikle. Bak Pedro sezon başı yine Portekiz'den 2-2,5 aylık bir operasyonla getirildi diye lanse edildi. Pereira'yı hatırlarsın Trabzonspor'da sağ bek.
Evet.
Onun önerisiyle Trabzonspor aldı.
Önerisi ne demek ya?
İşte bak kesinlikle ya Trabzon
Tamam işte sıkıntı o.
Şenol Hoca ne demiş? Maçın hakkı beraberlikti. Her oyuncu kendi kapasitesinde oynamalı. Oyunu bir türlü kontrol edemedik demiş.
yine Şenol Hoca'nın Trabzonspor'a geldiğinde ilk mesajı neydi? Ben Trabzon'un özlenilen lig oyununu getireceğim değil mi? 6 maç oldu abi ya.
Atakan, Şenol Hoca şunu bir...
Henüz daha Trabzonspor'un ben dik oynadığını görmedim.
Şenol Hoca'yla ben çalıştım 3 sene. Gerçekten de oyuncularla ilişkisi en yukarıda bir hoca. Ama buradaki oyuncu kapasitesini ya iletmek, yani kapasitesini ne olduğunu bilmiyor bazı oyuncular. Yani kapasitesini de bilmiyor ki. Yani performans alacağım bir oyuncu var burada, ben Visca derim yıllardır.
Serkan mesela
Yıllardır bu ligde.
Beşiktaş'ta top Rafa Silva'ya geldiği zaman, Galatasaray'dan Mertens'e geldiği zaman, Fenerbahçe'de yani tabii ben de çok fazla tutmuyorum ama Szymański'ye geldiği zaman takımda, ben de aynı şeylere katılıyorum da takımda bir balans ayarı oluyor.
Ben Szymański'ye gelsem geri konuşamam abi.
Yani takımın bir yerleşmesi, topu bir alması, aldığı zaman takımın saha içinde yerleşmesi, takımı dinlendirmesi, bunlar önemli şeyler. Trabzon'da şu anda o işi Bardi mi yapıyor?
Ya yapamıyor, hiçbir yapamıyor bir şey.
Yapabiliyor mu yani?
Kimse yapamaz.
O zaman
Bak şimdi 7
Ben sana
o zaman olmaz.
hafta o geçti.
Beyler, balans ayarı atın ağzınızdan.
Bardi'nin oynamasının nedenini söyleyeyim mi abi?
İkisi de ayar demek. Ya balanstı ya ayardı.
Balans.
Ayarı verdi sana.
Dipnot hemen.
<laughs> Veli abi ayarı verdi sana.
Kapat kapat parantezi.
Bak Bardi'nin oynaması nedenini
Teşekkür ederim.
Türkçeyi doğru konuşalım.
söyleyeyim mi? Çünkü şu an bu mevcut 11'in gol atmasının 3 tane ihtimali var bak.
<laughs> Ya çok iyi. Ya muazzam. Ya
Bak şu an mevcut Trabzonspor'un gol atma ihtimali sadece 3 tane pozisyona bakıyor.
Balans ayarından dolayı.
Bir söylüyorum abi bak. Bir, Visca'nın Banza'ya keseceği maç içerisinde akan oyunda orta gol. 2, duran toptan korner golü. 3, Bardi'nin atacağı frikik.
7 haftada
bir şey soracağım.
Bardi'nin oynamasının tek nedeni bu ya.
Bir şey sor. İkinize de soruyorum.
7 haftada kaç gol attı Trabzon?
Bir şey soracağım.
4 gol mü attı?
Bir şey soracağım. Bu plansızlık.
Zaten 4'ü de böyle oldu.
Bu plansızlık.
Evet.
İki soru soracağım. Bu plansızlık hocayı mı yazar? Takıma mı yazar? Şenol Güneş değil, Guardiola gelse bu takımdan bir şey olur mu?
Hiçbir şey yapamaz.
Olmaz.
Atakan, senin soruna Şenol Hoca'yı dinledikten sonra karar verelim. Şenol Hoca ne demiş maçtan sonra? Alayım lütfen ekrana arkadaşlar. Üzgünüz çünkü çok sabırsız bir şekilde kazanılması gereken maçlar istiyoruz. <clears throat> Bugün de öyleydi. Deplasmanda kazanamayan, işte son dönemlere baktığınız zaman bir tek galibiyeti olan bir takım olarak, yani kalitemizi, isteğimizi, her şeyimizi tartışırız tabii ama çok daha çalışmaya ihtiyacı olan bir dönemdeyiz.
Çok daha sabırlı, akıllı olmak durumundayız demiş Şenol Hocam ve eklemiş. Çünkü bu kırılganlıkları yenmenin tek yolu işimizi iyi yapmak ve çalışmak olacak. Ben yine hala oyunculara inanıyorum. Yanlışları kabul etmek ve ettirmek durumundayız. Hepimiz için yanlış yapan, eksik yapan olursa değişiklik olur ama bu oyuncuların bu oyundan daha iyi oynayacağını biliyorum. Onu da bekliyorum zaten demiş Şenol Hocam. Türkçesi.
Şenol Hoca çok deneyimli bir hoca ve yapabileceği en iyi açıklamayı yapmış. Ama taraftar buna kanmaz.
Takıma da bir mesaj var.
Nedenini söyleyeyim. Şenol Hoca oynayarak ve oyuncuların kendini geliştirebileceğini düşünüyor.
Hı hı.
Ama Bardhi sadece daha iyi frikik atabilir.
Evet.
Onun dışında kendini geliştirme ihtimali yok.
Saç baş yoldurdu Şenol Hoca'ya.
Ya bir tane gol
Yerine giren Çam.
Pas vermedi abi.
kaçırdı.
Orada kaç tane boş, 4 tane belki alternatif var.
Hem boş var hem boş kaleye atamadı bir tane pozisyon.
Şimdi normalde Trabzonspor'un 10 numarası kim olmalı?
Şenol Hoca çok kızdı. Ben dedim alır oyundan herhalde ama alternatifi yok hocanın.
Ya bir şey merak ettim de hocam Uğur bir şey merak ettim.
Trabzon 10 numaraya Çam transferi yaptı değil mi?
Arama motoruna balans ayarı yazdığın zaman rot ve balans ayarı nedir diye başlık var. Yani ikisini tek kelime olarak almıyor. Ben de Melih bunu şaşırdım. Yani bu Google'dan iyi biliyorsan şuraya bir bakmanı tavsiye ederim.
Ya inanılmaz.
Google'dan iyi biliyorum.
Google'dan iyi biliyorsan buna bir mail göndermen lazım.
Google'dan iyi biliyorum. Sen balans ayarı diye devam et.
Ben derim ama burada da
Devam
Yarın o
böyle yazıyor.
et. Peki.
zaman Oğuz abi sen sabah kalkar kalkmaz Google'a bir mail at abi.
Niye ben atayım, Melih atsın?
Melih Şendil böyle diyor diye. Abi Melih abi de yılların spikeri abi.
Hayır.
Tamam de öyle devam et.
Ya kusura bakma da.
Sen bilirsin.
Tamam kardeşim burada yazıyor. Ben gördüğümü söylüyorum. Tamam. Balans ayarı nedir diye yazıyor işte, buyurun.
Ben
Şimdi ben hemen
Yani böyle çok güzel böyle kahkahalarla eğleniyoruz.
anlamadım, benim Türkçem iyi değil.
Ben de eğleniyorum gerçekten ama hatam nerede diye baktım. Balans ayarı nedir yazıyor.
Balans ne demek?
Burada yazıyor.
Ya sen cevap ver. Bırak Google'ı.
Ya sen şimdi bana öyle yazdım.
Balans nedir diye yaz abi. Balans nedir diye yaz.
Cevabı çıkıyor.
Tekrar dönelim Şenol Hoca'nın açıklamalarına, kulübe,
ben Trabzonspor'a döneceğim. Ya
Sen Banza hakkında ne düşünüyorsun?
bak
futbolcularına verdiği mesaj ne beyler?
futbolculara verdiği mesaj süre alanlar elinden geleni yapmalı.
Burada asıl hem oyuncuları top... Yani biz böyle alırız mesela, hem oyuncuları bir şey söylemek istemiyor, ince ayar veriyor ama ortak noktada buluşturmak istiyor ayarda.
Hı hı.
Kapasitelerin yukarısını çıkmalarını istiyor. Bu da şöyle olacak. Bu milli takım arası bunlara belki yarayabilir. Çünkü çalışma zamanları olacak Şenol Hoca'ya, tanıma zamanları olacak. Bu geçişte çok fazla Şenol Hoca'ya tanıma zamanları olmadı. Hep maç. Bir de galip gelemedikçe takımlar, futbol takımları, oyuncular bireysel olarak gerçekten böyle şeye çekiliyor. Ben bunu yaşadım futbolculuğumda.
Ya
Güvensizlik, kendine özgüvenin eksikliği, özgüven yani kayboluyor gidiyor.
Trabzonspor Banza harici çok kötü bir transfer dönemi geçirdi.
Buradaki en büyük şey
Ya bunu kabul ama en azından golcü.
Bazen de ben Trabzonspor'un nerede golcü? Daha 4 gol atmışlar.
Attı abi.
Kaç tane atmışlar? Yapmayın gözünü seveyim.
Trabzonspor 3 gol attı, 3'ünde Banza attı abi. Daha zaten ne yapsın adam?
Ya tamam da abi bu arka taraf mesela.
Bak sana şu Bardhi'nin yerine normalde Trabzonspor kimi transfer etti? Çam. Değil mi?
Tamam.
Muhammed Çam'ı. Oynamıyor abi adam. Senin 10 numara diye takıma kattığın adamı oynatmıyorsun.
Trabzonspor ilk 8'e girer mi?
Ve bak oyuna girdi, girer.
Girer.
Neden girer?
Daha neler?
Geri kalan rakipler çok kötü abi.
7 haftada mağlubiyeti almadı daha. Ama Yenilmedi, beraberlik. <laughs> Yani bakmak lazım ya.
Rıza Hocam'ı dinleyelim. Rıza Çalımbay maç sonrasında Rıza Hocam neler söyledi? Der ki Rıza Hocam, bir tek bu maç değil, Bodrum maçı da öyleydi, Alanya maçı da öyleydi. Maalesef çok kaçırıyoruz. Pozisyon yakalıyoruz ama atamıyoruz. Bugün de aynısı oldu ama tabii karşımızda Trabzonspor takımı vardı. Onun için bugün rahatça 3 puanı da kazanabilirdik. Yeter ki pozisyonlarımızı değerlendirebilseydik. Ben oyuncularımdan çok memnunum. Gerçekten maçın başından sonuna kadar çok iyi mücadele ettiler demiş Rıza Hocam.
Rıza Hoca'nın da bugün gol atamamasının nedeni forvetinde 45 yaşında Abubakar'ın olması. Abi yeter artık ya. Yani bu Türkiye'nin tamam
Sarıldılar maçtan önce Şenol Hocam'la.
Ya öyle diyorsun da geçen sene sezon başına bir girdi
Türkiye'nin tamam bak Türkiye'nin taşı toprağı altın da.
Ya sen 45 dedin ya, sen doktorsun, inanırlar.
Abubakar.
Kemik tespitimi yaptı.
Sen yanına mı geldin, hastaneye mi geldi, baktın
Kemiklerine baktı falan filan
Abi bak
mı?
diye.
şimdi bak. Tamam Türkiye'nin taşı toprağı altın katılıyoruz da abi. Yani bu gelen bir futbolcunun da şu Türkiye'den gitmemesini anlamıyorum ben ya.
Ya niye gitsinler abi?
Niye gitsin abi?
Niye gitsin
Vergisiz.
Gelen Kayseri
abi?
Vergisiz Uğur.
Vergisiz dünyanın parasını alıyor.
dolaş dolaş dur.
Bak Fenerbahçe'de futbolcular da öyle mesela. O paraları nerede kazanacaklar abi?
Ya Uğur Kemal, bir şey söyleyeceğim.
Vermesinler.
SGK şu anda Tadic ve Dzeko'ya 9000 iş gününü doldurdukları için emekli yapabilir yani. Anladın mı?
Yapmalı da.
Emekli yapabilir, emekli maaşı alabilirler.
Sen niye Tadiç'le Dzeko diyorsun ki?
Değil çocuklarını, yakın zamanda torunlarını bile sevebilirler.
Hayır hayır.
Bak Türkiye
Tadiç'le Dzeko niye diyorsun?
Ligi dışında hiçbir ligde oynayamazlar. Burada oynuyorlar abi.
Kim? Dzeko mu oynayamaz?
Abi tempolu liglerde oynayamazlar.
Ya abi yapmayın abi, gözü seveyim ya.
İngiltere Ligi'nde, İspanya Ligi'nde, Fransa Ligi'nde, Almanya Ligi'nde, İtalya Ligi'nde.
Adam yıllardır oynadı zaten.
Abi oynadı, oynayamayacağı zaman gönderdiler.
Sen profesyonelliğin Atakan yapma gözü seveyim.
Ya abi, ya 3 sene, ya bir şey söyleyeceğim, onu demiyorum.
Adamın profesyonelliği çoğu oyuncudan, çoğu forvetten daha iyi yani.
Mertens 3 sene önce artık tempo yetişemediği için gönderdiler. Adam 2 senedir harikalar yaratıyor Türkiye'de. Dzeko da öyle.
Sen Dzeko gibi
Adam iyi oynuyordu. Sonra temposu düştü, gönderdiler.
oyuncuyu alamazsın ki.
Abi anca senin liginde oynar Serkan.
Alamazsın ki adamın gençken halini.
Anca senin liginde oynar. Ama gelir Galatasaray 3 tane atar sana. Temposuz oldukları için. Ondan bahsediyorum. Buyur.
Sana da atarlarsa ne yapacağız bunu?
Bak ben
Göreceğiz.
Sana da atarlarsa ne yapacağız?
Göreceğiz. Göreceğiz abi.
Seninki genç diye mi atacaklar ya?
Göreceğiz abi, bakacağız.
<laughs>
Atacak mı atmayacak mı?
Tamam görürüz.
son olarak Muhammed Çam'la ilgili bir şey söyleyeceğim.
Bakalım atabiliyor mu atamıyor mu göreceğiz.
Bak ikinci devre Muhammed Çam oyuna girdi. Ne bekliyorsun? Bir yaratıcılık değil mi? Ya ayağına gelen topu kontrol ederken ayağına dolayan adamdan 10 numara olur mu ya?
Abi futbol iyi oyuncularla oynanır.
Top kontrolü yok abi, top kontrolü.
Trabzonspor bunu çok çok kötü yaşıyor şu an. Yani çok da iyi böyle vasfı düşük Anadolu takım oyuncuların çoğu oynayan.
Dakika 70 oldu. Şenol Hoca şöyle bir döndü kulübeye baktı abi.
Baktı kimi alayım dedi.
Sonra geri oyuna baktı ya.
Yılmaz Vural gibi dönüp senin adın neydi diye soruyormuş.
Ya geri...
<laughs> Sormuş ya Yılmaz Hoca.
Hayır. Atakan.
Senin adın neydi diye sormuş.
Atakan Yılmaz Ankara Spor'da 10 günlük macerası var Yılmaz Vural'ın. Evet. Anlatıyorlar. Bir tane oyuncu var.
Siyahi.
Evet.
Oyuncu işte kırmızı kart görüyor, oyundan çıkıyor. Aradan 10 dakika geçiyor, şu şeyin yerini değiştir diyor işte diyelim ki o zaman <laughs> onu diyor sol tarafa al diyor. Ondan sonra şey diyor, menajer diyor ki biz o kırmızı kart gördü 10 dakika oldu çıkalım diyor. <laughs> Sen biliyor musun?
Ben bir
Neydi adını unuttum siyahi oyuncu? Sonra gönderiyorlar Ankara Spor'dan Yılmaz Vural.
Sen hangi mevkide oynuyorsun diye orta saha defans oynayabilir misin diyor. Ya inanılmaz.
ya bu 2005-2006 sezonun galiba Hikmet Karaman'la Ankara Gücü de öyleydi abi. Hikmet Hoca Ankara Gücü'nde ilk antrenmana çıkmış, 36 kişi var. Hatırlarsınız bu Darius Vazelli dönem.
Evet evet. Aynen.
Hikmet Hoca diyor ki ya 3 tane 11'lik takım kuruyorum diyor. 3 kişi de yedeklere kalıyor diyor.
Ama isimlerini bile ezberleyemezsin ki.
Ki o sene küme düşmekten son anda kurtuldular.
Ordu Spor'u çalıştıran, Inter'i de çalıştıran kimdi?
Kuper.
Ha, Hector Cuper
Kuper.
Hector'u.
Inter'de antrenmana çıkıyor. 35 kişi abi. Ronaldo'lar, Vieri'ler falan filan, Mertens'ler falan filan inanılmaz takım. Herkes koşmaya başlıyor. Sonra diyor ki ya şu adamı da söylesenize koşsanıza diyor. Aynı tip giymiş abi eşofman. <laughs> Tercümanmış. O futbolcu zannetmiş onu da.
Tercüman mı?
Ne yapsın abi adam ya? <laughs>
Ya Trabzonspor için işi çok zor.
İşi zor bu sene.
Yani devre arası skora direkt katkı yapabilecek 2 veya 3 tane transfere ihtiyacı var.
Ya tamam da Uğur şampiyon olduktan sonra o kadar çok oyuncu sirkülasyonu yaşıyor ki Trabzonspor.
Çok çok zor.
Ya bunu yani futbolcu çöplüğüne dönüyor Trabzonspor. Ya bir o dengeli bir denge kadroyu kuramadı. Ya kaçırıyor ya yani şampiyon kadroyu koruyamıyor. En iyi oyuncularıyla anlaşmıyor. Gidiyor tekrar geri geliyor. Bu sefer de oyuncu performansını alamıyor.
Ben şunu da anlamıyorum. Bak Trabzonspor 3 yıl önce Orsic diye Hırvatistan'dan çok böyle önemli kariyerli bir oyuncu transfer etti değil mi?
Evet.
Geldiği sezon sakatlandı. Bir yıl oynamadı. Hadi onu anladık. Sakatlık futbolun içinde var. Ya bu adam geldikten sonra takıma adapte olamadı. Bugün son 15 dakika oyunu aldılar. Sahada yürüyor. Hepsini geçtim. Geçen hafta Hırvatistan milli takımının geniş kadrosu açıklandı. Orsic'i milli takıma çağırmışlar abi.
Zaten bir takım 7 haftada açıklayamam abi.
Bunu nasıl açıklıyorsun abi?
O yöneticilerin yani saftalık şeyleri yani. 7 haftada en iyi oyuncu söyleyecek de tutamadım.
Serkan Yaz başka bir şey söyleyecekti, tam geldi bir anda döndü abi.
Frene bastı.
<laughs> Frene
Yok
Frene bastım.
bastı.
ben orada...
7 haftada 7 haftada 7
Saftirik şeyler diye toparladı.
Toparladı.
haftada senin en iyi oyuncun Uğurcan'sa eğer o zaman takımı hiçbir şey demeye gerek yok.
Vallahi kim ne derse desin Uğurcan Çakır'a nazar değmesin.
Aynen.
Bu sene milli formayı da alacak.
En iyisi.
Hafta sonu milli maçlar da var.
İnşallah.
Ben inanıyorum ki alır abi.
Mert varken alamazlar.
Mert zaten sakat.
Mert mi Uğurcan mı?
Kesinlikle Uğurcan.
Yani Mert'in neden Mert biliyorsunuz?
Ben hiç tartışmam.
Soğukkanlı, ayakları iyi ve kaleci gibi güven veriyor arkada.
Abi
Ben şimdi mesela diyelim defans oyuncuyum.
Bence de Mert. Bence de Mert.
2026 yılında Dünya
Ben Uğurcan'ın
O ayrı. O ayrı.
Kupası'nda Mert'i mi oynatacaksın?
O ayrı.
kötü bak ben
Ya, yaşlandı eyvallah ama
Tamam.
Uğurcan'ın
bence şu anda Mert.
O zaman bence Volkan Demirel abi o zaman yani.
26'sıyla bilmem. Ben anı düşünüyorum. Hayır ha. Uğur anı düşünüyorsun şu anki
Bence de Mert. Sence Oğuz?
Uğurcan.
Uğurcan. Peki.
tersini söyleyecek ya. Biz ne dersek tersini yapıyor.
Ya niye sen böyle manipüle ediyorsun?
Öyle yapıyor,
Adam istediğini
Yo bak
böyle yapıyor yani tersini söyleyecek ya.
söyleyebilir ya.
şöyle ama şöyle Galatasaray
Harbiden işin zor kardeşim senin ya.
Yok, zor değil.
camiasında ileride transfer edebileceği Trabzonsporlar için de böyle bir açık kapı bırakma her zaman vardır.
Niye zor değil abi?
O yüzden böyle bir Galatasaraylıların Uğurcan'ı istediğini biliyorum.
Ha. <laughs> O mavi çakır gözlerinin altında var.
Ha, Muslera sonrası.
İster misin Uğurcan'ı Galatasaray'da?
Tabii tabii.
Çok, çok isterim.
Çok isterim.
Abi sen o çorapları çıkarttın ya, senin gözün de mavi. O şey de sarı, sarı abi. <laughs>
Gözü, Oğuz abi gözü çıkarıyormuş.
Ya.
Gözünü mü çıkar?
Yalnız bir şey söyleyeceğim Oğuz abi. Mendille aynı renk oldu gözle şey bak sarı lacivert oldu. Sen bence mendille çıkar abi.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Ay ya.
İş aldık başımıza. Vallahi. Başımıza iş aldık.
Serkan'ın içinden bir canavar çıktı ya.
Ya yok canavar değil yani.
Ay ama ne, haksız mıyım ya?
Canavar değil de yani Allah sonumuzu hayretsin.
Şöyle bir bakınca yani alıcı gözüyle.
Gidişat.
Ya çocuk sana güvendi. Tutmadın çocuğu. Yerlere düştü Serkan. Zaten cezalısın.
Ben onun kendini bırakacağını düşünmüyordum abi.
5 dakika tek ayak üstünde dur orada.
Şöyle durayım.
<laughs> Evet.
<laughs> Ama Oğuz abi severiz ya.
Beyler Hatay.
Allah razı olsun. Vallahi çok çok sevindim seninle.
Hatay için
Ya şimdi Hatay'da Rıza Hoca geldikten sonra bir toparlanma var, evet.
kadro ekranda.
Ama Hatay'ın da en büyük sıkıntısı yine ön alanı. Yani işte Abubakar, abi inan ben gerçek yaşını bilmiyorum. Yani hani abi ne iyi oynadı Allah aşkına ya.
Ama Abubakar bugün iyi oynadı ya. İyi oynadı yine, zorladı, pozisyona girdi.
Asist pas vardı yani.
Aynen yani
Abi bir tane
Bugün katkısı vardı yani.
sen tamam.
Görkem'e top çıkardı. Bak eski Abubakar değil abi ceza sahasında.
Abi eski Abubakar olsa burada ne iş var? Tek başına maç alıyordu ya.
Tamam işte ben de onu diyorum.
Hatay'da ne iş var? Hatay'a gelmesi bile yani iyi bir şey yani.
Evet ama nasıl Dzeko 38'inde Fenerbahçe'ye geliyorsa
Sen siyah oyuncuları
Ya Abubakar
Abubakar da bu yaşta
siyah.
bir şey söyleyeyim. Hani parayı pulu kazanıp emekli olup böyle Ege sahiline, Akdeniz sahiline yerleşenler var.
geliyor.
Abubakar da öyle abi.
Evet abi.
Yerleşti oraya şimdi.
Kalır abi Hatay'da.
Emekliliğini geçiriyor.
Ya sonuçta Abubakar'ı gidip PTT Ligi'ne götürmeyeceksin ya.
Oradan sıcak denizlere iner abi oradan.
Sonra Hatay'da oynasın abi. Nereye gidecek Abubakar ismi? Geçen sene sezon başında öyle demiyordunuz abi. Çok iyi maçlar çıkartıyordu. Beşiktaş'tan gidince mi öyle oldu?
Abubakar senden büyük müdür? Aynı yaşta mısınızdır Serkan?
Benden büyüktür baksana abi.
Senden büyük müdür?
<laughs>
Sen kaç doğumluydun?
Ben 83'lüyüm.
83 senden büyüktür.
Yani 5 sene oluyor genelde siyahilerin. Biz biliyoruz yani. <laughs> Abi 5 yaşında kimlik çıkıyor abi. Ne diyeyim yani. Abi yaşam şeyleri orada öyle.
Tabii tabii doğru.
Ya yine
Adam doğuyor 5 yaşında 6 yaşında kimliğe geliyor öyle. Bu büyük kocaman, anladın mı ya? Yapacak bir şey yok yani. Çoğu zaten.
Ha kimliği kendini çıkarmaya gidiyorlar 10 yaşında.
Ya öyle yapacak bir şey yok yani.
Şu benim kimliği çıkarın diye.
Coğrafi şartlar.
ya Hatay geçen sene son maçlarda kümede kalmayı başardı. Özellikle orta sahada Dele Başuru vardı ki sezon sonu Lazio'ya transfer oldu.
Evet.
Ama hani mevcut Hatay'da öyle sivrilecek bir oyuncu yok. Ben Hatay'ı en büyük küme düşme adaylarından biri olarak görüyorum.
Bu sene abi küme düşecek adaylar o kadar çok var ki ben sanmıyorum Hatay'ın bu sene düşeceğini.
Valla bence 5 tane var.
Biri zaten Adana Demir bir an önce değişim içine girmezse ilk tercih Adana Demir olur zaten.
5'inden 4'ü düşer.
Peki arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Şimdi
Buyur efendim.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs>
Oğuzcum senden başlayalım. Perşembeden alalım, yarına gidelim.